Küçük işletmeciler olarak, büyük çiftlikler olarak Gaziantep'te ve Şahinbey bölgemizde büyük sıkıntılarla baş başayız. Bunların nedenine gelecek olursak yem fiyatlarının aşırı derecede, yani girdi maliyetlerinin %100, %120 civarında artmasından dolayıdır. Yem fiyatları artarken, girdi maliyetleri artarken burada et fiyatları, kurbanlık fiyatları geçen yıl 26 lira, bu sene 28 lira. Çok cüzi bir artış var ama yem fiyatlarında dediğimiz gibi %100'ün üzerinde fiyat artışları var. Bugün bir torba yem, bir torba fenli yem deriz biz çiftçiler olarak. O 50 kilosu geçen yıl 70-80 liraydı, şimdi 160 lira olmuş. Bunu hangi çiftçi alacak? Hangi çiftçi alıp hayvanına yedirip süt sağacak, et üretecek de kar edecek? Onu bilemiyoruz. Burada devletimizin gerçekten tarım olarak, işletmeciler olarak, büyükbaş olsun, küçükbaş olsun bunlara bir kulak vermesi lazım. Gerçekten biz sahada aktif bir şekilde çalışıyoruz. Çiftçilerimizle birlikte, üreticilerimizle birlikte ne yapabiliriz de cüzi fiyatlara girdi maliyetlerini düşürebiliriz diye, ama biz üstesinden gelemiyoruz. Çiftçilerimiz ancak ki küçük işletmeleri satmakla, kapatmakla bu sene bu bayramı göreyim, ben bu hayvanları satacağım, bir daha da beslemeyeceğim diyor. Evet, beslemeyince ne olacak? Burada bir sefer üretim sıkıntısı yaşanacak, et sıkıntısı yaşanacak. Et sıkıntısı yaşandığında ne olacak? Arz talepten dolayı yurt dışından ithal bu sefer hayvan getirmek zorunda kalacağız. Ne cinsi, ırkını ne olduğu belirsiz. Boşa dolarlarımızın, paramızın olmadığını biz biliyoruz. Paramız yoktur. Ekonomik kriz yaşıyoruz. Ama dışarıdan ithal ederken dünyalar kadar dolar harcayacağız. Harcayarak biz bunları getireceğiz. Ama biz bunları getireceğimize devletimizin, bakanlığımızın, çiftçilerimizin yanında olarak bu girdi maliyetlerine destek çıkarak, iyileştirerek çiftçilerimiz kâr etmesi lazım. Bundan dolayı büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği gerçekten Gaziantep'te tehlikede. Şimdi her yıl olduğu gibi yine TMO, Tarım Bakanlığı taban fiyatları açıkladı hububat sezonu başladığından dolayı. Her yıl geç açıklıyordu. Bu sene erken açıklaması konusunda bizler de hep dile getirdik. Evet, erken açıklandı ama araştırılmadan cüzi diyorum bakın, taban fiyatı açıklanmış oldu. Arpanın taban fiyatı 1.75, yani 1750 lira olarak açıklandı. Şu an piyasada arpa açıklandığında bile arpa olmadığından, bakın üretimin az olduğundan, ihtiyacı karşılayamadığından arpa 2300 liradan gidiyordu. Devlet kalktı 1750 liradan taban fiyatı açıklandı. Sanki çiftçi çok kazanıyormuş da fiyatları aşağı çekmeye çalıştı. Buğdayı 2400 lira, 2450 lira makarnalıkta olmak kaydıyla taban fiyatı açıklandı. Buğda 2600 lira, 2700 liraya tüccarlar alıyor.
Kırmızı mercimek dediğimiz gerçekten yok olmakla karşı karşıya olan çok değerli bir besin kaynağımız olan kırmızı mercimek taban fiyatı olarak TMO'nun açıklamış olduğu fiyat 5000 lira ama piyasada şu an 7000 lira, 7500 liradan gidiyor. Yani keşke açıklamasaydı. Biraz tüccarlar daha fazla, daha artırarak almak durumunda kalacaktı. Şimdi çiftçinin ikinci bir, biz her zaman deriz ikinci bir şıkkı olması lazım çiftçinin. TMO'ya mı vereceğim, tüccara mı vereceğim? Zaten çiftçinin depo etme şansı yok. Tamamını biçer döverin ağzından alarak aynı gün ya tüccara ya TMO'ya yatırması lazım. Şu an TMO'ya çiftçilerimiz bir kilo dahi ürün vermez. Nedenle gelecek olursak tüccar daha fazla alıyor, peşin parayla alıyor. TMO'nun düşük fiyatına hiç kimsenin ürününü vereceğini düşünmüyorum. Açıklaması da gerçekten çok bir komik oldu. Bizleri hiç memnun etmedi. Burada açıklanırken girdi maliyetleri hesaplanarak, piyasa araştırılarak açıklanması lazımdı. Biz onu isterdik. Hesap edilmiş mi? Biz hesap ettik. Arpanın, buğdanın, mercimeğin maliyeti açıklamış olduğu fiyat, yani dekara kazanmış olduğumuz ürün TMO'nun açıklamış olduğu fiyatla bağdaştırdığımızda masrafını dahi çıkartmıyor. Çiftçiye tek kuruş değil de alının teri dahi kalmıyor. Böyle fiyat açıklanır mı? Gerçekten çiftçiyi memnun edecek fiyat açıklansaydı, daha yüksek açıklansaydı, tüccar daha yüksek çıksaydı en azından kurak dönemde çiftçi malını biraz pahalı satar, en azından zararının birazını ödemiş olur. Bölgemizin artı Türkiye'nin diyebileceğiz buna bir kaderi haline gelmiş oldu. Bu dengeler bozuldu. Dengeler bozulduğundan dolayı da gerçekten doğa şartlarının dengelerinin bozulduğundan dolayı kuraklık yaşıyoruz. Bu kuraklık da bu sene 22 il olarak Türkiye Ziraat Odalar Birliği Genel Başkanımız Sayın Şemsi Bayraktar'ın daha önceki tespitleri doğrultusunda 22 ilde şu an 35 ile çıktı. Bakın Türkiye'de 35 tane il kuraklıkla boğuşuyor. Bunun içerisinde en fazla hisseden de Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak bizleriz. Bizlerin sulama şansımız hiç yoktur. Sulama maliyetleri olan da, derin su kuyuları olan çiftçilerimiz de kesinlikle elini o pompanın düğmesine atamıyor. Çünkü elektrik maliyetleri aşırı derecede yüksek. Bundan dolayı %70 civarında biz bu sene kuraklık yaşıyoruz. Bu kuraklığın zararları nedir diyecek olursak, başta hububat ve baklagil olarak arpa, buğday, mercimek, nohut olarak bu sene rekolte tahmini %70 civarında aşağı düştü geçen yılda. Bu büyük bir çiftçiler adına kayıp, ülkemiz adına Az üretim ama bu her yıl artık bu gözükmektedir. Bu kuraklığı her yıl, yani bir yıl yaşamıyorsak 5 yıl yine yaşıyoruz. Bir yıl yaşamıyorsak 5 yıl yine yaşıyoruz. Burada devletimiz büyüktür. Biz devletimizin isterse, bakınız isterse burada burnumuzun dibinde derim ben, Fırat suyu akıp Suriye'ye gidiyor. Bunun yönünü Barak Ovası'na çevrilebilir. Pompajlarla ta ki Şahinbey'e kadar, Şahinbey'in aresinin de %50'sini %60'ına kadar sulu tarıma geçirebilir. O zaman kuraklık kaderimiz olmamış olur. Biz de daha fazla üreterek ithal değil ihracat yaparız. Üreterek ithalat değil ihracat yaparız. Bundan dolayı gerçekten çiftçilerimizin durumu aşırı derecede kötü. Bakınız her yıl, geçen yıldan baz alacak olursak, bak bir yıl önceki hasat dönemi yine önümüzde geçen sene bugünlerde dekar başına arpadan 600-700 kilo civarında üretim alabiliyorduk. Şimdi 200-300 kiloya düştü. Bakınız bu %60, %70 demektir. Zaten bu 200-300 kilo çiftçinin masrafını, girdi maliyetlerini dahi karşılamıyor. Bundan dolayı önümüzdeki yıl buğdaya gelecek olursak geçen sene 400, 500, 600 kilo kıraç alanlar, bakınız bunlar kıraç yerler, sulanmadan rahmetle, yağan yağmurla yetişen buğdaylar 500-600 kiloya kadar, en kötü yerden 400 kilo alıyorduk, şu an 150 kilo, 100 kilo alıyoruz. Bu da az önceki söylediğim gibi çiftçinin maliyeti mazot parası değil, gerçekten mazot parasını karşılamaz. Bundan dolayı çiftçilerimiz şimdi önümüzdeki yıl girdi maliyetlerini de göz önüne alarak, onları da düşünerek, çünkü satmış olduğu ürün borcuna yetmiyor. Yine borçlu. Önümüzde yıl bunların gübresini, tohumunu, mazotunu, enerjisini, emeğini hep borcu alacak. Artık üretebilecek mi onu bilmiyoruz. Orada bizi düşündüren sıkıntılar var. Dayan dayan nereye kadar çiftçinin, nereye kadar dayanacak? Dayanacak gücü kalmadı. Bundan dolayı yani önümüzdeki yıllar gerçekten tarım alanlarında çiftçiler aşırı derecede sıkıntı yaşayacak. Zaten birçok çiftçimiz, bakınız buradan Cumhurbaşkanımıza yine ben teşekkür etmek istiyorum. Çiftçilerimizin borcunu, kuraklık yaşayan çiftçilerimizin borcunun ertelendiğini açıkladılar. Ertelenmekle olmuyor. Bir yıl sonra tekrar gelecek. Çiftçi zaten borçlu. Bu seneki önümüzdeki Ekim döneminde yine borçlanacak. Bir yıl sonra ne kazanacak da çiftçi onu diyecek. Bizim buradan beklentimiz çiftçiler olarak, Türkiye çiftçileri olarak borçların faizsiz olarak 5 yıla yayılarak yapılandırılmasını beklerdik. Ancak çiftçi o şekilde ödeyebilir. Çünkü çiftçi aşırı derecede borcun altında. Zaten özel bankalara tarım krediye Değinmek istemiyorum. Çünkü çiftçinin gerçekten o özel bankalar, tarım kredi kooperatifi, onu da söylüyorum. Çiftçinin malına gözünü dikmiş neredeyse. Hacizlik durumda. Çiftçimizin birçoğu %60'ı %70'i hacizlik durumda. Haciz nedir? Borcunu ödemeyince tarlası elinden gidecek, traktörü elinden gidecek, hayvanlar elinden gidecek. Tarım yok olmuş olacak. Bunlar büyük tehlikelerdir. Bunların önüne geçerek bakanlığımızın çiftçilerin gerçekten yanında olduğunu göstererek destekleme yaparsa, destekleyebilirse biz de üretimden kaçmaz, daha fazlasını üretiriz.